Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hilmi ile Minecraft Survival serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız Hilmi ile arkadaşlar şu arkamızda gördüğünüz evi temel atmıştık. Yani artık yani köyde bir bölümlük kalmıştık. O bir bölümlük hani olmuştu. O da hani mecburiyetten de zaten ilk bölüm hani köy bulmuştuk. Köyde falan kalmıştık birazcık. Hilmi'ye de merhaba arkadaşlar diyor. Bugün serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve eğer izlediğiniz videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala severseniz abone olmayı unutmayın. Evet, şurada elma var abi. Elmayı saklayalım abi. Elmaları altın elma yapabiliriz. Yani ben her Survivor serimde öyle yapıyorum derken şuradakiler ne abi? Şöyle bakıyorum. Ha, şöyle oldu mu böyle oluyor. Aslında bu da güzel de neyse şöyle kalsın. <clears throat> Bugün Hilmi'yle maden yapacağız. Arkadaşlar. Ya bu evi biz video dışında tamamlayacağız arkadaşlar. Yani bu videoyu bittikten sonra yüksekten normal tamamlarız. Öyle arkadaşlar. Siz normal hani orayı göstermeye gerek yok. Şimdi madene gideceğiz ama ben önden önce abi meşale yaparım. İşte birazcık bir şeyler, taş kılıç falan yapacağım bir de. Taş kılıç da lazım. Onun dışında zaten evin hani etrafını çevreledik arkadaşlar. Evin etrafından şu an herhangi bir yaratık giremez. O yüzden içimiz rahat. Şöyle kapılarımız falan var. Yani şimdi rahatız. Şimdi o kadar sıkıntı yapmamıza gerekecek bir durum yok. Şimdi şurada taşlar var mıydı? Taş yok abi. Taşlar var mı diyorum. Gerekli bir şey var mı? Bak. Gerçi taşa baktım, doğru doğru kafa gitti. Şöyle arkadaşlar hemen. Agam. Şöyle. Aga ben bir kılıç yapayım. Sonra madene gerek yazayım. Maden de yok bildiğimiz yani. Ben pek maden görmedim ama yani bakalım yani. Umarım güzel bir yer buluruz arkadaşlar. Şöyle hemen taş kılıcımızı yapalım. Şuradan abi, şuradan şöyle mesela taş kılıç. Balta da yapabiliriz de neyse, şimdi baltalık işimiz olmadığı için abi biraz da meşale yapmam gerekiyor açıkçası söylemek gerekirse. Meşaleyi de yani başka kömürümüz yok. Şunlardan biraz alacağız abi. Yapacak da bir şey yok yani. Şöyle birazdan alıp arkadaşlar hemen girelim. Şöyle kapımızı kapatalım. Bana da yapalım. Hatta yapalım. Tamam yapalım zaten. Bir tane daha yapabiliyoruz. Ta ucucuna bir tane daha yapabiliyorum. Hemen şöyle kılıç, taş kılıç, tamamdır. Gidelim. Şimdi Hilmi nerede abi? Hilmi neredesin? Hilmi sağ arkada galiba. Bakalım maden bulabilir miyiz ya? Ben bir tane maden buldu ya. Birinci videoda biliyorsun bir tane maden görmüştük. Hilmi şurada böyle bakıyorum. Nerede abi Hilmi? Hilmi nerede abi? Ana. Yine kaybettik. Neyse ben onu bulurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yavaştan gece oluyor. Aslında ilk yatıp gitmek daha iyi. Aga yatıp gidelim yazayım. Aga yatıp gidelim çünkü hani sıkıntı olur. Yatıp Gidem. Gidem abi. Şöyle yatabiliyoruz hatta şimdi. Aynen ben de yatayım abi. Şöyle hemen yattım arkadaşlar ve bu gece boyunca uyunuyor diyor. Şimdi bakalım bir gidelim bakalım maden falan hani buluruz herhalde. Gel agam gidelim. Şöyle artık okey, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar maden var mıydı? Yani etrafta bulduğumuz sol taraflara gideceğim. Gel aga. Gel şuralarda sanki maden vardır gibi bir şey yazıyor galiba. Burayı da geçen videoda Creeper'ın biri patlatmıştı. Vallahi kötü oldu burada. Ev kaldı abi. Yaparız aga onu ya. Yaparız aga onu. Onun şey yok ya. Şu anda zaten bizi evde koruyor. Biz bu evi yarım bırakmayız. Zaten şimdi temel katını atarız. Gel aga. Şöyle. Geliyor mu? Heh. Gel bakalım. Şuralarda bir maden bulacağımız hissine kapıldım nedense. Yani şu anki şuralarda bir mağara vardır. Mesela burada bir şey var. Oo. Gel bakalım. Buraya girelim mi? Hop buraya girelim. Evet hadi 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 buraya girelim gel. Oğlum dur. Gel gel. Oha. Aman. Ya şerefsiz creeper var kaç içeride ya. Ben buraya nasıl gireceğim ya? Yürü git lan. Ananı. Oo. Çok güzel. Abi çok güzel, tamam. Gel bakalım aga. Şöyle. Aşağı doğru iniyoruz. Gel aga yavaşça gel. Allah arkadaşlar çok güzel lan. Oğlum çok iyi. Dur bakalım ama bende meşale yoktur. Aa, bir dakika ben kömürü yanlış zaten yanlış attım, 20 attım ben. O kömür meşale yaptıysa yapmıştır. Oo devamı var, gel gel. Abi kanka gel gel gel. Aa, kupur falan var, gerek yok kupura. Şöyle kazalım. Kömür yok mu ya? Vallahi kömür olsa iyiydi. Gel gel. Gel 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 gel. Abi burası neresi? Burası çıkmaza mı çıkıyor lan? Ya abi böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Aa, çıkmaza çıktı lanet olsun. Gel gel. Gel o zaman şuradan Copper vardı. Copper toplayalım. Bakır neredeydi bakır? Bakır neredeydi lan? Hah burada. Şöyle abi. Ay senin ben gelmişini. Arkadaşlar abi burası çıkmazı çıktı, yapacak bir şey yok. O yüzden buradan Copper kazalım. Burası boş çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Demek ki biz maden bulmamız birazcık uzun sürecek. Şu kuparı toplayalım. Ulan ben de ne bileyim böyle altlara falan indikçe bir şüphelendim de hafiften bir yerde ama. <laughs> Neyse hadi aga gel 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 buradan çıkalım gel. Gel aga. Başka yer arayalım. Ayarlayalım ne abi? Arayalım ya. Arayalım ya. Arayalım. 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 Bu gece de yine Slender'ın videosu gelecek arkadaşlar. Onun da haberini vereyim. Burası boş çıktı. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir maden daha bulduk. Burada da demir var. Demir, bir tane demir bulduk. Alan. Aa yok, iki tane demir var. Dur. Üçüncü var mı lan burada? Vallahi da var. Tamam arkadaşlar buradan bir demir damarı bulduk.
En azından ya arkadaşlar biraz daha ilerisinde burayı bulduk. Bakalım bir de havayı güzelleştirdim yani gökyüzü ben hani şu kasma şeyini yapayım derken hani bir şeyleri yani deneyeyim derken yani onu ben kapatmıştım, şimdi tekrar açtım. Onu da söylemiş olayım. Ya abi en azından o olsun yani. Ya bulutları işle seçeneği var. Daha güzel bulutlar ama bulutları işlemeye gerek yok şimdi. Bulut olmasa da olur yani ama güzel gökyüzü olsun yani. Güzel gökyüzü seçeneğini açtım. Buradan da bir şey çıkmadı maalesef. Bizi galiba birazcık uğraşacak. Ya bulunduğumuz ova da aslında var ya. Yani aslında bulunabilecek bir yer. Yani ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bulunmadım bulunmuyor işte. Şöyle abi şuradan birazcık. Şurası bir dere mi abi? Şurada sanki bir şey var gibi ama. Biz buradan girdik. Gel agam gel. Şöyle. Aha şurada bir maden var. Gel aga. Aga tam karşıda bir yer var. Hadi bakalım. Gel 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 gel. <laughs> Böyle kafa sallama hareketleriyle biz birbirimize böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Hani birbirimizin dilini anlıyoruz. Gördüm kankim. Hadi bakalım şöyle domuzu hatta biraz keselim. Biraz et lazım abi. Çünkü açlık sıkıntısı çekmeyelim. Şu anlık çekmiyoruz ama çekersek de sıkıntı olmasın yani. Şimdi gidelim bakalım. Güzel bir yerdir umarım. Arkadaşlar hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım ya, buradan güzel bir umudum var. Ha, kömür mü çıktı? Kömüre de eyvallah tabii de. Yani tabii sadece kömür çıkması iyi olur. Şöyle. Ya kömür çıktı deme bana sadece yani şurada. Biraz da şuralara falan gezeriz arkadaşlar. Şöyle kır abi, kır kır kır. Tamam, kömür damarına mı denk geldim ya? Hay böyle işin. Şimdi 2 saat kömürleri topla, topla topla bitmez. Şöyle bende kalmıyor, kazıyorum. Dur ben sana kazma yaparım. Dur dur dur. Şöyle. Dur dur. Ben sana kazma yapayım dur. Çubuk nereden yapılıyor? Şöyle arkadaşlar şöyle bir tane şundan yapalım. Bir tane kazma yapalım. Şöyle atalım. Al aga kazma yaptım. Al al al. Aa, bu arada biz bir tane zombi öldürdük. Ya şimdi madem bakın bir tane altın zırhlı zombi vardı. Onu da şimdi şeyini göğsünü taktım. Yani nereden buldu diye sorarsanız oradan buldu. Şöyle meşaleleri alalım abicim. Hatta ben biraz daha meşale yapayım abi. Meşale gerekli, gözünü seveyim. Şimdi arkadaşlar buradan girelim. Tepede de şeyler var. Dur bakayım onları ben çıkışta alırım. Zaten bir şey de yokmuş, lanet olsun. Burada yok. Bir de diğer tarafı var abi. Ya ama biz bir yer buluruz arkadaşlar, merak etmeyin. Ya evi yaptığımız yer yani evi konumlandırdığımız yer pek şey değil hani böyle yok ormandır yok dağ bir yer de dümdüz ova. Ama bilerek dümdüz ova yaptık ki daha hoş olsun, güzel olsun. Bilmiyorum, daha güzel oluyor. Ya benim daha çok hoşuma gitti. Evin olduğu yer hoşuma gitti açıkçası. Neyse en azından şuradan en azından bu videoda kömür ihtiyacımızı vesaire karşıladık. Yani meşaledir, şudur budur. Taş yok sopa yok delirsin be ya. Ha. Harbiden.
Harbiden be. Gerçi bende biraz var ama yapacak da bir şey yani. Olmayınca harbi kötü oluyor. Minecraft'ta en böyle ihtiyaç olan şey temel şeyler. En basit yapılan şeyler en temel şey oluyor zaten. Şöyle kazalım abicim şuradan da. Gel aga bunları da sen kaz diyeceğim de oradaymış, tamam. Ne oluyor oğlum, benim dibime biri giriyor. Arkadaşlar Herobrine mi var yoksa? Oğlum arkadaşlar kazdığımda gözüme bir şey gelmiyor mu benim? Bir dakika. Hah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah'ım yarabbim ya. Dur benim kılıcımı alsak ne yapsak? Al. Benim kılıcı al al. Benim kılıcı al bari, tamam. Ben kendime kılıç yaparım. Kılıç istiyor mu? Oo ne yapıyorsun kardeşim? Oo ya. Arkadaşlar o zaman buradan da bir şey çıkmadı. Mecbur şuraya girelim. Neyse orada <laughs> Hilmi orada uğraşıyor. Ben de şuraya bir ziyaret edeyim. Yalnız ölmem umarım. Yani biraz sıkıntı bu yerler. Daha abi sıkıntı dediğim yerde hiçbir şey yok. Gözünü seveyim. Sıkıntı olsa okey ya. Şundan da andezit falan çıkmış abicim. Ben bir tane şuradan çakıl taşı alayım. Şeyden dolayı. Ya biliyorsun Nether'dan dolayı. Şuradan arkadaşlar şu inelim. Selamun aleyküm. Burada ne varmış abi? Valla bir şeyler var burada ama. Yani kömür için suyun altına uğraşamam. Demir mi var? Ay demir de çok sakat be. Aga sen buraya gelmeseydin iyiydi be. Vallahi oğlum biz oradaki bir dakika. Aa bir dakika, biz orayı nasıl ayarlayacağız? Bir dakika, ben orayı ayarlayabilir miyim? O güzel. Şey koyduğu yol Hilmi'nin. Vallahi çok işe yaradı. Şöyle abi aynen. Oğlum ben böyle bir dakika. Aa buraya kazsan ne olacak ki? Aa çok güzel. Lan dur. Nefes alamıyormuşum. Nefes alamıyormuşum çık. Nefes alamıyormuşum çık. Oğlum biz bunu nasıl ayarlayacağız? Ya mobilde harbiden bir şey yapmak çok zor bir şey. Dur. Dur. Abi oradaki demiri almamız lazım bizim. Aynen. Vallahi Hilmi ellerim var yapıyor. El elim var Hilmi'm ben. Şöyle. Ya taş gibi var ya senin şimdi var ya aralardan falan. Şuralara kazalım abi. Ben şuradan demiri kazarım. Nerede o demir? Demirin yeri bana söyleyin ha. Orada değil mi? Demirin yeri orada. Şöyle. Lan bir tane demir için uğraştığımız derde bak ya. Şöyle. Kömürleri de o sırada kazmış oluruz. Vallahi galiba demiri kazdım ha. Demiri mi kazdım? Evet. Ama ben burada kömürlerle uğraşamam arkadaşlar. Bir tane kömürü rastgele kırdım. Şuradaki kömürleri de alayım. Zaten gerçi başka kömür de yok galiba da şunları da alıp gideyim arkadaşlar. Bu videoda çok maden olayına giremedik ama olsun be. Vallahi. Şuradan abi kömürler alalım. Daha devamlı yok zaten. Gel aga çıkak. Burada çünkü başka bir şey yok.
Gel aga çıkak yazalım. Ve buradan çıkalım arkadaşlar. 12 dakika oldu. Daha da şey olmadı. Ben tabi araları falan kestim için ben şu meşaleleri alalım. Meşale yine de önemli arkadaşlar. Tasarruflu olmakta fayda var. Şöyle o çok güzel yüzdük. Abi şunu da kas. Okey. Bu arada gece olmuş. Gece de şimdi yaratıklarla savaşacağız. Haydi bakalım. Biz buradan nasıl çıktıydık lan? Gel gel. Gel gel. Heh, buradan çıkacağız. Şöyle arkadaşlar. Umarım çıkışta bizi bir karşılamaz. Yok lan kim olacak Allah aşkına. Tamam abi şuradan. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz evi kaybettik galiba. Ev galiba şu tarafta kaldı değil mi? Yok pardon. Şurada kaldı. Gel lan buraya. Şerefsiz. Gel lan. Arkadaşlar birazcık da yaratık savaş yapalım ha. Hadi dostum. Hadi dostum. Öl lan. O ay karanlık ay olmuş. Bu arada orada da örümcek vardı bir tane. Ay karanlık ay olmuş lan. Gel agam gel. Gel agam gel. Abi bebek zombi. Ya arkadaşlar geçen videoda bak. İkinci videoda da evi yaparken gelmişti ve koyuna binmişti şerefsiz. Bak bak bak. Bak birinin üstüne git diyor. Bak bak bak. Örümceğin üstüne binecek. Örümceğin üstüne bindi. Yemin ederim örümceğin üstüne bineceğini bildim. Abi şerefsiz. Şerefsiz. Öl lan. Ağzına kırdım zombisi. Abi ben bilerek bak. Ben dedim bu sefer de örümceğin üstüne binecek dedim. İkinci videoda hatta abi arkadaş yazmış, abi nasıl oluyor diye. Ya arkadaşlar zombinin üstüne bindiğini biliyorum ama birinin üstüne mesela zombiyi öldürüp üstünden çıkıp hani iniyor ya o zombi öldüğü için. Koşup koyunun üstüne binmesi benim garibime gitti abi. Ben hani inip binme olayını bilmiyordum. Sadece öyle spamlanıyor diye biliyordum. Öyle de yapabiliyormuş yani ama bilgisayar için değil yani mobil versiyon için geçerli bu dediğim sadece. Öyle bir durum var. Şu şerefsizi de öldürelim abi. İskelet gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum bak uzaktan vurma. Adamlık değil uzaktan. Bak. Çok güzel. Zaten orada öldüm ben abi. Yeniden doğaya basalım. Hilmi'ye de bekleyen ve yavaştan videoyu kapatırız zaten. Çok da uzun olmasına gerek yok arkadaşlar. Temel şey yani yapacağımız yaptık mı yaptık yani. Demirleri koyalım. Bunu nasıl ayarlıyorduk lan? Şöyle. Heh. Şöyle 12 tanesini 12 tanesini koy. Tamam. Okey. Ben taşlarla falan da şey yapacağım. Bu taş fırın falan da yani maden fırını falan da yapacağız. Diğer videoda onlara girişiriz. Şu baltayı da alayım abicim. Tamam mı? Baltayı da alayım. Baltayı alayım ne yapayım yani? Baltayı alıp ne yapacağım ki? Ben niye baltayı aldım ki? Şöyle arkadaşlar Hilmi de geldi. Hilmi dışarıda mı doğdu lan? Hilmi doğdu ya da ben görmedim. Neyse bu o bir şey de geldi. Çakıl taşını hatta şimdi ayarlayayım arkadaşlar. Ben çakıl taşını şimdiden anam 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 anam. Lan iskelet vuruyor. Lan yani senin gelmiş. Lan ben de Hilmi vurdu sandım. Gel lan buraya. Şerefsiz gel sen buraya. Gel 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 gel. Şerefsiz sen kimsin lan bize dışarıda vuruyorsun ha? Allah belanı vermeye. Oğlum oğlum oğlum. Gel lan buraya. Gel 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 gel.
Oğlum evimin önünde öldürecekler lan şerefsizler, o değildi. Tamam. Kaç abi, kaç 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 kaç. Çok güzel. Orada da Creeper var. Creeper'la hiç uğraşamam abi. Creeper'la hiç uğraşacak gücüm şeyim yok yani. Çakıl taşım nerede benim? Çakıl taşı Hilmi'de mi kaldı? Allah'ım yarabbim. Neyse ben onu çakıl taşını alırım bir şekilde, hallederiz onu. Öyle ya, yatağa da koyayım. Kemiği şöyle birleştirelim yani, boşuna yer kaplamasın, birleştirelim. Ya yine mi biri gel? Ya abi yine aynı yer. Oğlum iskeletler nasıl oradan vuruyor? Bir dakika. Lan oğlum orada çukur var, dur. Ya çukur dedim de tepecik var, ne çukuru? Öyle lan. Ya senin ben gelmişini attım oğlum. Senin ben şimdi yedi ceddine kaydım oğlum, gel lan buraya. Hilmi orada şey yapıyor, ben burada şey yapıyorum. Sen ne yapıyorsun lan orada? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen artsın ki. Gel gel sen şerefsiz. Köpek. Tamam güzel arkadaşlar. Ya başkaları orayı ben kazayım ya oradan. Oğlum gerçi vuramazlar yani, o alakası yok da. Aa seyyar tüccar doğdu, dur. Seyyar tüccarı öldürelim. Seyyar tüccara gitsen oğlum. Oğlum gel gel. İlla kendini kestireceksin. Seyyar tüccarı gitmiyor şerefsiz. Neyse biz bunu daha sonra mı halletsek? Yok bu kaçar abi ya. Gel siz buraya gelin. Tamam. Oğlum ölmüyor lan bu lamalar. Öl lan. Nereye gitti lama? Köylü. Ha şurada. Vallahi arkadaşlar neyse ya, seyyar tüccarla benim işim yok zaten. Benim asıl amacım kayıştı. Kayışı da aldım abi. Kaçıyorum. Burada da hiç creeper'lar falan var. Kapat abi kapıyı. Yoksa bizi direkt bitirirler aga. Aga sakın dışarı çıkma. Dışarı çıkma. Dışarı çık. Dışarı çıkma. Kaynıyor. Kaynıyor. Şöyle arkadaşlar. Bugünlük de tamam ya. İyi bir video oldu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kaç dakika oldu? 17 dakika oldu. Bir şey olmadı ya valla. Tamam abi, hatta tamam şu ağacı da son bir hamlesi kalmış onda, onu da ben yaptım abi. Zemini de beyazdan yapacağız arkadaşlar. Zemini beyazdan yapacağız. Şöyle şöyle tamam. Hatta videoyu bitirelim, yazalım aga. Bitirem artık. Yapalım. Gayet iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Ya iyi yani, çok uzun olmadı ve ama güzel net bir video oldu yani. Hoşuma gitti benim bu video. Şöyle hatta ben etrafa meşale koyayım abicim. Yani burada karanlık oldu. Şöyle bir, tamam mı? Şöyle yine biliyorsunuz bizim simetri olayını. Simetri, simetri abi. Simetri koy. Başka benden bir şey isteme. Şöyle kapıların üstüne koyalım. Bir de arkadaşlar şöyle yanlara koyalım. Diğer tarafa da koyarız da gerek yok. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Kayışı da şey yaptık. Kömür bu arada fırındaki ne oldu? İyi güzel. Hatta ben kalkan yapayım ya. Videoyu bitirmeden de neyse odunlar falan yapayım. Neyse uğraşmayalım onunla ya. Başka bir şey koyalım. Mesela balığımızı koyalım.
Güzel video olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda servis abone olmayı unutmayın. Biz yine videodan sonra şey yapacağız yani biraz daha uğraşacağız. Çünkü hani evi falan da bitirmemiz lazım. Ama eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda servis abone olmayı unutmayın. Genel olarak zaten demiştim, genel işleri video dışında yapacağız. Video içerisinde çok fazla iş yönünden bir şey yapmayacağız. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Geceki videoyu da kaçırmayın. Yani beklemede kalın. Ve bay bay.